Akıllarınca uyanıklık yapacak, gişelerden ücret vermeden geçeceklerdi. Planları buydu motosikletteki iki kişinin. Öndeki erkek motosikleti sürerken arkasındaki kadın da bir elini uzatıp plakayı kapatmaya çalıştı. Aslında bunu başardı da. Tam gişelerden geçerken plakayı perdeledi ama hesaba katmadığı arkadan gelen araçtan yapılan kayıttı. Arkadaki araçtakiler baştan sona kaçak geçişi görüntülerken motosikletin plakasını da çekmiş oldu. Polisin sosyal medyada yayınlanan görüntüden otoyol uyanıklıklarına ulaşması da fazla zaman almadı. Taş çatlasın on beş yirmi lira ücret ödememek için başvurulan bu yöntemin faturası da ağır oldu. Kesilen ceza tutarı dokuz yüz kırk altı lira.
Niye böyle yapıyorlar ki?
Otoyol ücretinden kaçmak için yaptılar. Gişelerden geçerken plakayı elleriyle kapattılar. Hem ücretten hem de polislerden kaçabileceklerini sandılar ama yanıldılar. TEM Otoyolu'nda motosiklet üzerindeki iki kişi seyir halinde ilerliyor. Mahmutbey gişelerinden geçerken arkadaki yolcu bir anda eliyle plakayı kapatıyor. Bu kaçak geçişi bir otomobil sürücüsü şaşkınlık içinde kaydediyor.
Otuz dört altı. Çek sağ. Yakaladık.
Cep telefonuna yansıyan görüntülerin ardından Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü harekete geçti. Polis ekipleri motosiklet sürücüsünü kısa sürede yakaladı. Ücret ödememek için kaçak geçiş yapan sürücüye tescil plakasının okunmaması için kapatmak suçundan yedi yüz elli lira ve saygısızca araç kullanmak suçundan yüz doksan altı lira olmak üzere toplam dokuz yüz kırk altı lira para cezası kesildi.